Övgüler bu şekilde geliyor. Hemen profilinize bakıyorsunuz. Övgüleriniz gelmeye başlıyor arkadaşlar. Merhaba CS2 ailesi. Bugün sizlerle CS2'ye övgü hilesi yapacağız ve güven faktörünüz yeşil olacak. Hadi gelin beni izleyin arkadaşlar. Video başlamadan önce lütfen beni dikkatlice iyi dinleyiniz. Öncelikle kısa ve özetle şunu açıklayacağım. Güven botu, övgü ne demek? Arkadaşlar çok fazla övgünüz olursa karşınıza hile gelme olasılığı düşer ve güven faktörünüz yeşil olur. Eğer ki güven faktörün kırmızı ise bu övgü botu, yani bu övgüler senin için işe yarayacaktır. Peki bu övgülerde herhangi bir ban yeme riski var mı? Vac ban vesaire falan filan. Hayır, herhangi bir ban yeme riski yoktur. Tamamen organiktir arkadaşlar. Yapmanız gerekenler çok basit. Bizim sitemize geliyorsunuz, omerdmn.com sitemize, buradan CS2 bölümü var ve sağ tarafta gördüğünüz gibi burada övgü botu güven faktörü bulunmakta. Buradan dilediğin istediğin bir övgüyü seçiyorsunuz. Örneğin 100 seçtiniz diyelim. Dost canlısı, iyi bir öğretmen, iyi bir lider. Bunların hepsi 100 100 100 oluyor. Zaten basit bir şekilde sizlere hem burada göstereceğim hem de satın alanlara özel olarak video ileteceğiz. Diyelim ki satın aldın ve ben buradan CS oynayacağım. Herhangi bir şey yüklemene gerek yok. Oyna diyorum. Sonrasında arkadaşlar oyuna girdikten sonra sizlere bir server link veriyoruz ve şifre veriyoruz. Buradan konsolu açıyorsunuz ve size verilen girişlerle giriyorsunuz. Evet, konsola yazdık ve giriş yaptık. Sizler girdikten sonra serverda izleyici olarak bekledikten sonra sol alt köşede sizlere övgü gönderme başladı diye başlayacaktır. Sizlere hemen hızlı bir şekilde göstereyim bunu da. Şöyle tab yapalım. Buradaki insanların hepsi gerçektir. Hepsi normaldir. Hiçbirisi fake veya bot değildir. Şimdi şuradan bir kontrol edelim. Burada gördüğünüz gibi övgülerimizi görebilirsiniz. Evet, şöyle de bekleyelim. 15, 14, 13 olarak burada görebiliyorsunuz. Her 5 dakikada bir 20 olarak gelecektir. Evet, gördüğünüz gibi sol tarafta övgü aldınız. Tebrikler, bir övgü aldınız diyor. Bakalım. Aynen. Şimdi buradan tab yapalım. Aşağı inelim. Benim tabii şöyle mouse'um nerede? ESC. Tamam, buradayım. Buraya tıkladım. Gördüğünüz gibi övgülerim gelmeye başladı. 25, 23, 24 olarak bu şekilde böyle ilerleyecek. Sol köşede zaten bunu göreceksiniz arkadaşlar. Övgüler bu şekilde geliyor. Hemen profilinize bakıyorsunuz. Övgüleriniz gelmeye başlıyor arkadaşlar. Sizler de satın almak istiyorsanız yapmanız gerekenler çok basit. Bizim sitemizden satın alabilirsiniz ve övgünüz, güven faktörünüz yeşil olacaktır.